Sağ ol Serdar'cığım. Sırıtmanız bittiyse geleceğinizi görmek ister misiniz?
Nasıl? Anlayamadım.
Ceyda Hanım sizi nasıl terk etmişti bir hatırlayalım isterseniz Caner Bey.
Damat Bey, bir selam alabilir miyiz acaba? Heyecan var mı?
Mutluluklar dilerim canım. Ay ay gözlerini de kaparmış. Gel öpeceğim. Muah! Muah! Damatlığın ateş ediyor bebeğim. Harika görünüyorsun.
Sağ ol, sağ ol Fahriyeciğim. Teşekkür ederim, sağ ol. Aşkım?
Caner,
Aşkım?
kokusundan mı anladın Fahriye olduğunu?
Ha? Fahriye miydi o?
Ya Fahriye'ydi. Eski sevgilinin düğünümde ne işi var?
Aşkım, ya kapı komşumuz diye annem çağırmış.
Gelin hanım, bir selam alabilir miyiz acaba? Heyecan var mı?
Şimdi ben senin heyecanına.
Lütfen kapatır mısınız şunu?
Aa, şimdi en güzel kısma geliyoruz. Biraz sabredin lütfen.
Uğursuzluk getirdiğine.
Bilmez olur muyum aşkım? Bak kapıyorum ama bak gözlerim kapalı.
Hem ben sana söyleyeyim, o uğursuz karı getirmiştir Yağmur'u da.
Ama aşkım bak Yağmur bereket getirecek evliliğimize.
Ay ne bereketinden bahsediyorsun acaba Caner?
Ya çoluk çocuk diyorum işte.
Çocuk mu? Çocuk mu? Çocuk nereden aklına geldi şimdi senin?
Yani ne bileyim nereden aklıma gelecek çocuk işte geldi. Aşkım bak misafirleri bekletmeyelim ne olur Allah aşkına.
Beklesinler. Yağmur durana kadar da bekleyecekler.
Ama Ceyda bak saçmalıyorsun şu an, farkında mısın?
Ben mi saçmalıyorum? Şuraya bakar mısın Caner? Kır düğünü diye tutturan sendin. Kır düğününe bak. Aa!
Aşkım bak bu kadar hazırlık yaptık. Bir sürü insan çağırdık, geldiler, bekliyorlar. Hadi hadi de bitsin şu iş ne olur bitsin artık.
Ya evleniyoruz, evleniyoruz. Oldu bittiye getirmenin ne alemi var? Sen gözünü mü açtın?
Hayır, hayır bak kapadım. Kapadım aşkım bak kapadım. Oha çarpma şimşek düştü. Ya
Ay çıldıracağım ben.
bu nedir artık? Ya bu şaka mı artık ama? Ay aman Allah'ım ya. Böyle iş mi olur ya? Ceyda, Ceyda.
Ne?
Ah, Ceyda, özür dilerim, özür dilerim aşkım. Aşkım özür dilerim. Aşkım yapma.
Al sana özel.
Aşkım, aşkım özür dilerim.
Al sana özel. Ay sinirlerim bozuldu. Bunu da, bunu da, bunu da al. Çardağa nasıl yıldırım düştü gördünüz mü? Gördük gördük. Ben de şimdi senin dibine düşeceğim. Bu kemal senin benim düğünümde ne işin var?
Aşkım bırak sen onu.
Biliyorum bunları izlemek size acı veriyor ama Ceyda Hanım'ın sizi nasıl yarı yolda bıraktığını hatırlamak biraz olsun kendinize getirmiştir sizi umarım.
Evet. Şimdi daha iyiyim.
Tarih tekerrürden ibarettir Caner Bey. İlki gibi bu da aynı şekilde sonlanabilir.
Yo yo. Konuştuk ama. Yani aynı şeyleri yaşatmayacağını söyledi. Ben affettim bir kere. Ne oluyor ya? Niye vuruyorsunuz?
Siz istediniz.
Nasıl ben istedim? Manyak mıyım ben? Niye böyle bir şey isteyeyim? Ne oluyor be?
İzleyelim Caner Bey. Buyurun.
Ben Caner Gündoğan. Eğer Ceyda'yı affettiğimi söylersem ve ona geri dönersem lütfen bana bir tokat atın.
Emin misiniz?
Evet, eminim. Hatta neden tokat attığını sorarsam ki sormam, bir tane daha atın. Hatta okkalı olsun bu sefer. Evet, haklısınız. Elinize sağlık. Peki şimdi ne olacak? Ya beni yine terk ederse ne yaparım ben?
<laughs> Caner Bey sakin olun. Niye panik yapıyorsunuz ki? Hem ona bu fırsatı vereceğimizi de nereden çıkardınız?